Ondan sonra olacakları da ben size anlatacağım.
Sen kimi tehdit?
Kapattı bir de pis. Yılan ya. Nasıl ya? Nasıl yapmış böyle bir şey? Ne saçma bir hareket bu be?
Bu her gün evde zaten. Bir şekilde girmiş koymuş.
Ceyda?
Aa selam.
Ne tarafı öyle?
Lavaboya gidiyordum.
Canım lavabo burada. Orası Ayşe ile Kerem'in yatak odasına çıkıyor.
Ya şu an hala bizi dinliyorsa ya buradaysa kayıt cihazı mıdır nedir o?
Olabilir.
Ne yapıyorsun be?
Alıcıların ayarlarıyla oynuyorum. Hadi gel sağa sola bakınalım. Yarın komple aratırım ben burayı. Ya. Uğraştığım şeye bak. Yok değil mi?
Yok. Bitti mi şimdi her şey?
Öyle görünüyor. Babam duyarsa.
Babam duyarsa ben bir daha Muhsin amcanın suratına bakamam. Abi, var ya abim öğrenirse beni mahveder. Eve falan almaz bir daha.
Sende de ne çene varmış arkadaş. Sanki sana o geceyi sorduk. Hemen atölyedeki her şeyi anlattın.
Allah Allah, her şey Ceyda yapmış, suçlu ben mi oluyorum ya? Ayrıca 2 saat bizi biri dinlese evli olmadığımızı anlar. Sürekli kavga ediyoruz.
Sanki benim yüzümden kavga ediyoruz. Hep senin suçun.
Allah Allah, niye benim suçummuş? Banyoda yıkandıktan sonra giyinmeyip buraya beline havlu bağlayıp gelen sensin kasıla kasıla içeri. İçeride kadın mı var? Kız rahatsız olur mu?
Tamam. Banyoda giyineyim eyvallah da. Senin üstünü başını ben topluyorum.
Ne alakası var ya? Ben bir kere tertipli düzenli insanım. Hiçbir şeyimi etrafımda bırakmam. Özellikle dikkat ediyorum.
Puantiyeli dantelli diyeyim sen anla.
Saçma sapan konuşma ya. Allah Allah, sen ne yapıyorsun ya? Giyinirken beni mi izliyorsun?
Seni niye izleyeyim? Duşunu orada bırakmışsın. Arkanı ben topluyorum senin.
Ben hiçbir şey bırakmam diyorum ya. Aklın fikrin hep oralarda saçma sapan şeyler bulma peşindesin.
Sen bırakmadıysan kim bıraktı? Kim giyiniyor orada? Bütün foyamız ortaya çıkmış. Bir de puantiyeli şeyler ekliyoruz ses kaydına.
Allah Allah, bahseden sensin. Aklın fikrin hep oralarda.
Tamam seninle tartışılmaz. Şimdi ne yapalım biliyor musun? 1, 2, 3, tıp.
Vay. 1, 2, 3 diye başka şeyler için de sayabiliyor musun ha?
Bence bu çoktan almıştır bu ses kayıt cihazını. Biz yokken koymuştur, biz yokken almıştır. Artık geçmiş olsun.
Yelda teyzeciğim, ben bir lavaboya gidebilir miyim? Ya tabii. Çok su içiyorum herhalde.
Kapatsana şunu. Başım şişti ya. Arabadaki garip garip müzikleri açtın yine. Ay ne yapıyorsun ya? Tuhafsın tuhaf. Sevimsiz.
Al sen kapa.
Pislik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?